Videoma hoş geldiniz. Şimdi bundan sonra karşınızda olacağım. Değişik videolar çekeceğim. Çözüm videoları çekeceğim. Biliyorsunuz Milli Eğitim'in üzerinde durduğu 3 adım fizik AYT şeyi var, kitabı var. İkinci adımı beraber çözmeye çalışacağım sizinle. Ara ara da üçüncü adımı çözeceğim. Newton'un hareket yasalarıyla başlayacağım ve her zaman video atmaya çalışacağım. Beraber hem anlatacağım hem de çözeceğim. Umarım hepinize faydalı olur diyorum ve başlıyorum. Şimdi birinci soruyla başlıyorum. Birinci soru diyor ki durmakta olan iki kütleli cisim yatay zemin arasındaki statik sürtünme katsayısı 0,5. Buna göre cisme etki eden statik sürtünme kuvveti kaçtır? Şimdi burada tabii hemen Fs eşittir. Fs eşittir KMG akla gelir. İlk hemen bunu söyleriz. Ama bunu uygulayabilmemiz için cisme bir kuvvetin uygulanması gerekir. Yani cismi harekete zorlamamız gerekir. Böyle bir kuvvet olmadığına göre, cismi zorlamadığımıza göre o zaman cisim normal durur ve buna herhangi bir sürtünme kuvveti etki etmez. O yüzden arkadaşlar cevabımız A seçeneği, yani statik sürtünme kuvveti 0. Unutmayalım, hangi zemine koyarsanız koyun, eğer siz buna bir kuvvet uygulamazsanız KMG'yi uygulayamazsınız. Çünkü sürtünme olmayacaktır. O yüzden cevap A seçeneği. Hemen ikinci sorumuzda yolumuza devam edelim. Diyor ki sürtünmeli yatay düzlemler üzerindeki KLM cisimleri şekildeki gibi yatay düzleme paralel F kuvvetiyle çekilirken cisimlere etki eden sürtünme kuvvetleri FK, FL, FM olmaktadır. Cisimlerin ivmeleri eşit büyüklükte diyor olduğuna göre cisme etki eden sürtünme kuvvetlerini sıralayın diyor. Şimdi birincisi için şöyle bir FKM yazalım. FK yazalım daha doğrusu. Bir dakika şöyle. Birincisinin denklemini yazıyorum. F eksi FK eşittir. İvmeler aynı. M çarpı A. İkincisi için şöyle F L, F eksi F L eşittir 2M A. Üçüncüsü için şöyle F M yazalım. F eksi F M eşittir 3MA. Şimdi denklemlere baktığınızda sağ tarafının en büyük olduğu denklem son yazdığım denklem 3MA. F'ler ortak. O zaman sağ tarafın büyük çıkması için M'nin küçük olması gerekir. O yüzden arkadaşlar M en küçük. Bunu yukarı doğru sıraladığımızda da K en büyük olacaktır. Ve o yüzden cevap A seçeneği olacaktır. Hemen üçüncü sorumuzu hazırlayalım. Evet. Diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda aynı yükseklikten aynı anda serbest bırakılan X, Y cisimlerinin kütleleri M ve 2M'dir. Cisimler yatay düzlem üzerinde KL arasındaki bir noktada çarpışıyorlar. Bu bilgiyi bize soru vermiş. Eğik düzlemin yatayla yaptıkları açılar da diyor alfa beta'dan büyük olduğuna göre bana bunların yorumunu yapın diyor. Şimdi ilk etapta baktığımızda arkadaşlar eğik düzlemde ivme direkt G sin alfadır sürtünme yoksa. Dolayısıyla G ortak olduğu için X ve Y'nin alfası büyük olanın ivmesi büyüktür. O zaman bu durumda X'in aşağı kayma ivmesi Y'nin aşağı kayma ivmesinden büyüktür. Artı eğer bu haçlar eşitse bu alfa daha büyük olduğundan X'in aldığı yol daha kısa olacaktır. Hem ivmesi büyük hem yol kısa olduğu için X K'ya Y'den daha kısa sürede gelecektir. O yüzden X'in K noktasına gelme süresi Y'nin L noktasına gelme süresinden kısadır. Evet, okey. Buna doğru diyoruz. Cisimlerin yatay düzlem üzerindeki hızları eşittir. Şimdi hemen bunu irdeleyelim. Evet, aynı yükseklikten bırakıldıkları için MGH 1 bölü 2 MV kare olacak. M'ler gidecek. Ve aynı yükseklikten bırakıldığı için hızları eşit olacak diyeceğiz ama orada bir yanıltma var. Hızın büyüklükleri eşit olacak. Yönler zıt olduğundan dolayı hız eşit olmayacak arkadaşlar. Bunu çok dikkat edelim. Hız vektörel büyüklük olduğu için büyüklüğü eşit bile olsa eğer yargıda hızları eşittir diyorsak hayır diyeceğiz. Çünkü yönlerinden dolayı kaybediyor. Ama ikinci yargı hızlarının büyüklükleri eşittir deseydi o zaman bu yargıyı doğru olarak kabul edecektik.
Şimdi üçüncü yargımıza bakalım. Cisimler KO noktaları arasında bir yerde çarpışırlar. Şimdi XK'ya daha önce vardı. XK'ya daha önce vardı arkadaşlar. Şöyle yapalım. XK'ya vardığında L, Y daha varmamış olacak. Daha yukarılarda olacak. O zaman X O'ya daha erken gelecek. O yüzden karşılaşma X O, L arasında olacaktır arkadaşlar. O yüzden KO arasında olması durumu yanlış olacaktır. O yüzden cevabımız A seçeneği. Devam ediyorum çözmeye. Bir sonraki soruyla yolumuza devam ediyorum. Dördüncü soru. Evet, diyor ki şekil 1 ve 2'de NP cisimlerini yatay düzlemde harekete geçirecek en küçük yatay kuvvetler eşittir diyor. Buna göre N cisminin bulunduğu yüzey arasındaki sürtünme katsayısının P cisminin bulunduğu yüzey arasındaki sürtünme katsayısına oranı nedir? Şimdi bunları hareket ettirecek en küçük kuvvet eşitse bunların sürtünme kuvvetleri eşit anlamına geliyor. O zaman birincisi için yazalım. F eşittir KN çarpı 2mg. İkincisi için yazalım. F eşittir KP çarpı 1mg. İkincisi için arkadaşlar şöyle. Şimdi bu durumda şöyle düşünürseniz F'ler ortak. Şöyle rengi değiştireyim daha rahat görün. F'ler ortak. MG'ler ortak. O zaman KP 1 ise, yani 1'e tekabül ediyorsa KN 1 bölü 2'dir. O zaman KN 1 bölü 2'dir. KP de 1 ise sonuç arkadaşlar 1 bölü 2 olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Evet şöyle. Şimdi sürtünmeli yüzeyler üzerinde KLM cisimleri sırasıyla yüzeye paralel 1-2-3 kuvvetlerin etkisinde şekilde gösterilen oklar yönünde diyor sabit hızla hareket etmektedir. Cisimlerle yüzeyler arasındaki sürtünme kuvvetleri eşit büyüklükte olduğuna göre 1-2-3 kuvvetleri arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şimdi birincisine bir defa aşağı doğru bir sürtünme kuvveti etki edecektir. O sürtünme kuvvetleri de eşitmiş. Yani aşağı doğru bir F'im var. L için sola doğru bir F'im var.
M için de şöyle yukarı doğru bir F'im var. Bunlar sürtünme kuvvetleri. Gidiş yönüne terstir. K'nın aşağı doğru bir mg sin alfası var. L'nin öyle bir eğimi olmadığı için öyle bir sin alfası yok. Ama M'nin aşağı doğru bir mg sin alfası olacak. O zaman hemen denklemimizi yazalım. Fakat soruya baktığınızda sabit hızla kaydıklarını söylüyorlar. Yani bir eşitlik var. O zaman K için eşitliğimizi yazalım. F1 eşittir F artı mg sin alfa. L için yazalım. F2 direkt F'e eşit. Bunun rengini değiştireyim. Daha rahat görelim. F2 direkt F'e eşit. Eşitlik var sabit hız olduğu için. Üçüncüsü ise mg sin alfa ile F3 aynı yöne bakıyor dikkat ederseniz. O zaman F3 artı mg sin alfa eşittir F. Çok pardon, şunu aşağı alalım. Eşittir F. Bu durumda baktığınız zaman matematiksel olarak F1 en büyük. Ondan sonra F2 arkadaşlar, ondan sonra F3 olduğunu görebilirsiniz. Sıralama A seçeneğinde olduğu gibi olacaktır. Hemen diğer soruya geçiyorum. Kaçıncı sorudaymışız? 6. sorudaymışız. Düşey kesiti şekilde verilen yolun yalnız KL bölümü sürtünmesizmiş. Geri kalan her yer sürtünmeli. K'dan V noktasıyla atılan cisim S'de de duruyormuş. Buna göre cisimlerin ivmelerini sırala diyor bana. Şimdi KL arasında sürtünme olmadığı için ivme sadece mg sin alfa ile orantılıdır. Yani A1, bir dakika özür, kalemi açalım. A1 sadece mg sin alfa. Fakat MN'ye geldiğimizde cisim yokuş yukarı çıkıyor. Hem sürtünme hem mg sin alfanın ikisinin aynı yönlü olma durumu var. Yani net kuvveti daha büyük. O yüzden A2 daha büyük olacaktır. Yani hem mg sin alfaya karşılık gelecektir, karşı çıkacaktır. Hem de sürtünmeye karşı gelecektir demeyeyim de eşitlik olacaktır. Aslında bu yazdığım eşitlikler orantılı, çok doğru değil. M'lerin olmaması gerekir ama biz sıralama sorusu olduğu için böyle yazabiliriz. Şimdi gelelim PR arasına. PR arasında ise mg sin alfa ile sürtünme ters yönde. O yüzden A3 bunların farkı olacaktır.
Ve ne olacaktır? Mg sin alfa eksi Fs olacaktır. Şu şekilde S yazamadım. Bu durumda arkadaşlar 2 en büyük olacaktır. Baktığınız zaman. Ondan sonra 1, en son 3 sıralamayı yaptığımız zaman. O yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. 7. sorumuzla devam ediyorum. Konumuza şöyle. Evet. Yatay zeminde durmakta olan 50 kilogram kütleli bir kitapla 500 Newton'luk kuvvet yatayla 37 açı yapacak şekilde uygulanıyor. Kitaplık sabit hızla hareket ettiğine göre. Bakın burası önemli. Yani bir eşitlik var. İvme sıfır. Kitaplık ile zemin arasındaki sürtünme katsayısının değeri nedir diyor. Şimdi bu 500'ü ayırırsak 400 bir de 300 diye şu şekilde ayrılacaktır. 300 Newton'la 400 Newton. Gördüğünüz gibi yatay onu hareket ettiren kuvvet 400 ve sabit hız olduğu için buradaki sürtünmenin de 400 olması gerekecektir. Çünkü hız sabit. Şu formülü uygularsak Fs K çarpı N formülünü uygularsak sürtünmem 400 idi. K'yı bilmiyorum. Çarpı onu aşağı doğru bastıran 300'lük bir kuvvetim var. Artı bir de bunun ağırlığı var 500. Şöyle kapattığımızda arkadaşlar K'nın 1 bölü 2 olduğunu yani 0,5 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Tekrarlama ihtiyacı duydum bu soruyu. Çok kısa. 500'ü önce bileşenlerine ayırdık. 400 ve 300 diye. Sabit hız dediği için 400 onu sağa doğru çektiği için sola doğru aynı şiddette bir sürtünmeye maruz kalacak. Çünkü hız sabit. Sürtünmede K çarpı neydi? Sürtünme kuvveti yerine 400 yazdım. Yüzeye etki eden dik kuvvet hem aşağı doğru 300 hem ağırlığı 500 olduğu için ikisini topladım. O zaman 400 eşittir K çarpı 800 oldu. K buradan 1 bölü 2 bulunur. Hemen bir sonraki soruyla yoluma devam ediyorum. 8. soru.
Diyor ki şekil 1'de sürtünmeli yatay zeminde durmakta olan cisme F kuvveti uygulandığında cisim A ivmesiyle hızlanıyor. F kuvveti şekil 2'deki gibi uygulanırsa diyor ne olabilir diyor. Olası durumları söyle. Şimdi burada F cos alfa devreye giriyor. Şu yukarı doğru da F sin alfa devreye giriyor. Şimdi şekil 1'e dönersek F eksi Fs eşittir MA yazılabilir. Şimdi dikkat ederseniz şekil 2'deki duruma geçtiğinde buradaki sinüs alfa sürtünmeyi azaltan bir etki yaratıyor. Fakat F cos alfa, artık bu F yerine F cos alfa gelecek. Bu F cos alfa da F'i azaltıcı bir etki yaratacak. Ve M de değişmeyecek. Bakın tekrar ediyorum. Şekil 1'de F kuvveti yatay olarak uygulanırken artık şekil 2'de F cos alfa gelecek F yerine. Yani buradaki F yerine F cos alfa gelecek. Yani F azalmış olacak. Sürtünme kuvveti de azalacak. Çünkü yukarı doğru cismi hafifletecek F sin alfa. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafında iki tarafta bir azalma var. Tamam da hangisinin daha çok azaldığını bilmediğim için ivmenin azalıp azalmayacağını bilemem. Soru zaten dikkat ederseniz olabilir sorusu. Bakın dikkat ederseniz. O yüzden sürtünme kuvveti azalır. Bu tamam kesin. Ama ivme değişmez bilemem. Azalabilir, değişmeyebilir, artabilir, olabilir sorusu olduğu için. Onu da doğru kabul ediyorum. Cisim harekete geçemez diyor. Belki de F kuvveti çok çok azalır. Sürtünmeye göre çok çok azalır. Yani sürtünme ondan büyük olur. Harekete geçemeyebilir. O da doğru olabilir. O yüzden arkadaşlar cevabımız E seçeneği olacaktır. Ve 9. soruya geçelim. Şimdi diyor ki ağırlığı 30 Newton olan küp biçimindeki cisim 1-2 kuvvetlerin etkisinde duvara asılı biçimde sabit hızla düşeyde hareket etmektedir. Şimdi benim hemen aklıma şu geldi. Düşeyde hareket illa aşağı olacak diye bir şey yok ki. F2 dikkat ederseniz yukarı doğru uygulanıyor. O zaman bu cismin aşağı doğru mu yukarı doğru mu gittiğini bilemiyoruz. O yüzden iki sonuç çıkacak. Şıklara bakın. Hep iki sonuç. İşte 18, 42, 12, 52. İşte bunun nedeni bu. Ne yöne sabit hızla gidiyor? Aşağı mı yukarı mı onu bilmiyoruz. Fakat biz hemen sürtünme kuvvetini bir kenarda bulalım. Arkadaşlar sürtünme kuvveti K çarpı N olduğuna göre onu bastıran kuvvet F1. F1 kuvvetim 40 Newton.
Sürtünme katsayım da 0,3 olduğuna göre 12 Newton'luk bir sürtünmem var. Şimdi eğer buradan sonrasını lütfen iyi dinleyin arkadaşlar. Eğer cisim aşağı doğru iniyorsa, o zaman sürtünmem yukarı 12 Newton. Benim F2'm de yukarı. Ama bu adamın ağırlığı aşağı 30 Newton. O zaman 12 artı F2 ne olacaktır? 30 olacaktır. Yani bu durumda F2 ne olacaktır? 18 olacaktır. Bunu anlayabildik mi arkadaşlar? Tekrar edelim. Eğer kütle aşağı doğru hareket ediyorsa sürtünme doğal olarak yukarı 12 olacaktır. O zaman F2 ile 12 aynı yönlü olacaktır. Sabit hız olduğu için eşitlik kuracağız. F2 artı 12 30 olacaktır. Buradan F2 18 olacak. Şimdi tamam, bunu 18'i şöyle cebimize koyalım. 18 iki şıkta var. Hemen temizliyorum. Ama bu kutu yukarı doğru hareket ediyor da olabilir. Hemen ona da bakalım. Eğer bu kutu yukarı doğru hareket ederse bu sefer sürtünme aşağı olacaktır. Çünkü sürtünme harekete ters. Ağırlık da aşağı. 30 Newton. F2 yukarı. O zaman şöyle bir durum ortaya çıkacak. F2 eşittir 30 artı 12. Yani F2 42 Newton olacaktır. O zaman da bakıyorum Adana'da var 42. O yüzden cevabım A seçeneği olacaktır. İki tane değer çıkmasının nedeni bu arkadaşlar. Sorunun bize bu kübün yukarı mı aşağı doğru mu gittiğini söylememesi. Son sorumuza geldik arkadaşlar. M kütleli bir cisim kütlesi M olan boş bir kutunun tavanına bir ip yardımıyla asılmıştır. M kütleli kutuya F kuvveti uygulandığında ip düşeyle alfa açısı yaparak dengelenmiştir. Buna göre diyor alfa açısı ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz kutuya dışarıdan baktığımızda şöyle bir denklem yazabiliriz. Yanlış olmayacaktır yazmamız. M artı büyük M çarpı A. Tabi cisme şöyle kuvvetler de etki edecektir. Şöyle bir MA tepki kuvveti olacaktır. Aşağı doğru da bir MG ağırlığı olacaktır.
Şimdi MA eğer azalırsa alfa da azalır. MA artarsa alfa da artar. Bu şekilde baktığımızda olaya tek tek yargıları inceleyelim. M kütlesi artarsa diyor alfa azalır. Hemen bakalım. Küçük m artarsa o zaman ivme azalacaktır. İvme azalırsa alfa açısı da azalacaktır. Birinci yargımız doğru. Hemen silgiyle şunları tekrar silelim. İkinci yargı için hazırlayalım. İkinci yargıda her şey değişecek çünkü. F kuvveti artarsa artar diyor. Hemen bakıyorum. Eğer F'i artırırsak ivme de artar. İvme artarsa daha büyük bir açıyla saçılacaktır. Yani düşeyle yaptığı açı artacaktır. O zaman bu da doğru arkadaşlar. Hemen yine okları temizleyelim. Üçüncü yargımıza bakalım. Büyük M artarsa, yani kutunun kütlesi artarsa, hemen bakıyorum. Büyük M artarsa ivmenin azalması gerekecek. Burada ivme azalırsa açı daha azalır. Dolayısıyla üçüncü yargı da doğru olur. Yani cevabımız E seçeneği olur. Şimdi videonun başında da söylemiştim. Bunları çözeceğim size. İkinci adımları, 3 adımı çözeceğiz inşallah. Daha sınava gelene kadar. Umarım faydalı olur. İkinci videomu çektiğimde yayınlayacağım. Hepinize iyi çalışmalar.